Bugün size incir ağacına göz aşısını göstereceğiz. Karşımızda meşhur aşıcı Ali Kavus kardeşimiz var. Kolay gelsin Ali Usta.
Sağ olasın Veysel Hocam.
Ali Ustam, kaç yıldır siz aşı yapıyorsunuz?
Abi 27 yıldan beri yapıyorum yani. Çocukluk döneminde başladım. Deney yapa yapa. En doğrusunu buluyoruz insan en son yapa yapa.
Maşallah, yani aşılar %100'e yakın tutuyor galiba.
%100'e yakın tutuyor. Ufak
Bugüne kadar ne kadar aşı yaptınız Kıbrıs'ta?
Kıbrıs'ta sayısını Allah bilir, binlerce yaptık yani.
Binlerce yaptınız. Hiç şikayet eden oldu mu tutmadı diyen?
Pek nadir oluyor tutmuyor, o da kabul etmiyor birbirlerini. Ondan dolayı anaçlar kabul etmediği için.
Geçen şimdi bir anınız vardı sizin. Ben anlatmıştım. Onu da bir anlatırsanız, kayısıdan kayısıya bir aşı vuruldu. Onu bir tekrar ederseniz seyircilerimiz de dinlesin.
Kayısıdan kayısıya kalem birer genellikle zor tutuyor.
Evet.
Kayısıdan kayısıya şeyi tavsiye ederim. Bu ışkınlar oluyor ya, ışkınlar. Işkından ışkınlar göz açısı çok güzel tutuyor yani. %100 verim alıyorsunuz.
Göz aşısı, tamam.
Evet, göz açısında.
Tamam o zaman şimdi ne yapıyoruz burada bugün?
Burada bugün incire 4 çeşit incir vuruyoruz. 4 tane kola ayırdık.
Evet. Şimdi 4 dala şöyle bir incirimizi gösterelim.
Önceden hazırladık incirimizi.
1, 2, 3, 4 dal. Evet.
4 çeşit incir var.
Buyurun başlayalım Ali Usta.
Bu başka bir tür incir.
Evet.
Bu mor incir.
Mor incir.
Bu da senin gönderdiğin incir.
O geç olan incir. Beyaz kış inciri.
Evet.
Bir de
Evet.
siyah incir. Evet, tamam.
Evet. İncir aşımıza başlıyoruz arkadaşlar.
Buyurun başlayalım. Ne yapıyoruz? T. T mi çiziyoruz?
Önce T çiziyoruz. Önce T çiziyoruz arkadaşlar incirde.
Tamam. Biz T çizdiniz. Sizin şimdi çizdiğiniz bir şeyine de bakalım. Evet.
Evet.
Bıçağınıza da bakalım. Bıçağınız da özel galiba. Ali yazıyor bıçağınızda.
Bıçağı, Ali bıçağı.
Şans mı? Tesadüf mü? Kendiniz mi yazdırdınız?
Ali Osmaniye bıçağı. Kendimiz yazdırmadık yani. O da güzel bir bıçak. Gerçekten.
Tesadüf değil mi?
Evet.
Ali Usta'nın bıçağını bu aşı bıçağı mı demeyin. Ali Usta hep aşıları bundan yapıyor. Şimdi yarım saat önce bir aşı videosu izledim de adam adını soyadını yazmış bıçağa. Ama bu bıçağa ad soyad yazmakla olmaz. Bu iş bilerek olur. Evet, şu anda da aşılık gözümüzü alıyoruz.
Evet. Gözümüzü çıkarıyoruz arkadaşlar.
Evet, tamam, buyur.
Gözümüzü çıkarıyoruz. Güzel şekilde incitmeden. Evet arkadaşlar. Şimdi bu bir tür incirimiz. Evet, bunu çıkarttık arkadaşlar.
Mor incirimiz bu.
Mor incirimiz ve ortada gözü de bu arkadaşlar.
Evet, tamam.
Gözü bu.
Bir saniye gözü görelim.
Göz bu.
Heh, evet, göz. Göz böyle kardeşim.
Bu da arka tarafı.
Buradan ağaç oluyor. İçi de bu. Tamam.
Evet.
Tamam, buyurun.
Şimdi bunu getiriyoruz. Arkadaşlar çizdiğimiz T'ye güzel şekilde yerleştiriyoruz.
Evet, güzel şekilde yerleşti bu.
Evet, bu yerleşti. Gördüğünüz gibi sevgili kardeşler. Göze dokunmasın, göze zarar vermesin diye oradan biraz etrafını açtı Ali kardeşimiz, Ali Usta.
Tabii. Evet, evet. Evet, tabii.
Şu anda da sarma işlemini yapıyor.
Önce altını <clears throat> güzel şekilde yapıştırıyoruz incirimize. Daha sonra üstünü hava almayacak şekilde arkadaşlar. Güzel şekilde. Sıkı sıkıya sarıyoruz ama çok güzel şekilde. Evet.
Tamam mı bu şimdi?
Bu aşımız tamamdır ve gözü açık kaldı arkadaşlar.
Evet, şu anda göz açıkta.
Göz açıkta duracak. Devamlı olarak.
Evet. Şu anda ikinci T'yi çiziyor Ali Usta.
Şimdi ikinci T'mizi çiziyoruz arkadaşlar.
Herkes öğrenebilir sevgili kardeşlerim. Yalnız ağaca zedelememek lazım. Bir de cesaretli, cesur olmak lazım.
Evet. Evet arkadaşlar. Gene buraya biz yuva açıyoruz. Göz yuvası bu.
Evet. Göz zarar vermesin diye buraya bak bir şey yer açtı Ali Usta.
Göz yuvası açtık.
Şu anda ikinci gözü alıyoruz.
Evet.
İkinci gözü alıyor.
İkinci göz alıyoruz arkadaşlar. Güzel şekilde çıkarıyoruz zedelemeden. Evet, gözü çıkarttık arkadaşlar. Gene sağlam. Ortada, evet.
Gözümüz gene burada.
Bu da arka taraf arkadaşlar.
Yavaş. Heh, tamam. Bir gözü bir daha gösterirsek seyircilerimiz görsün, izleyiciler.
Göz bu var. Yer yaprağının dibinde bir göz vardır.
Yaprağını, yaprağın. Evet, tamam, bu hem göz aşısı hem yaprak aşısı deniliyor buna.
Evet, budur.
Tamam, buyur arkadaş.
Evet. Yine bunu bu şekilde abi.
Evet, ikinci aşımızı da yerleştiriyoruz.
İkinci açım, evet, yerleştiriyoruz güzel şekilde. Zedelenmeden. Evet, yerleşti.
Sevgili izleyiciler, bunun 4 çeşit aşı, incir aşısı yaptığından dolayı ben de bunun dördünü de çekeceğim. Bazı izleyiciler videoları tekrar tekrar izlemesine gerek yok. Yani birincisinde, birinci göz aşısında kaçırdığı şeyi dikkatini ikinci göz aşısında dikkat ederek, bu da tamamdır.
Evet, ikinci gözümüzü hallettik arkadaşlar.
İkinci de dikkat ederek bunu öğrenebilirler. Evet, şu anda üçüncüye başlıyoruz. Üçüncü de T'yi çiziyoruz. Evet, T'yi çizdik. Bu göz zedelenmesin diye, evet, şeyi de aldı oradan.
Yani göz yuvasını açtık.
Evet, göz yuvasını da açtı. Evet, şu anda üçüncü. Bu da çok geç olan bir incir. Ufak ama tatlı, çok güzel. Türkiye'nin incir yöresini bilmem ama Kıbrıs'ta incirler güzel. Güzel incir oluyor. Çünkü incir sıcak mevsimi sever. Sıcak iklimi. Bunun gözü var mı?
Bunun gözü ortada, çok güzel gözü var bunun.
Evet, tamam, ortada görünüyor.
Yaprağın dibinde.
Evet, tamam. Tamam. Ali Usta. Evet sevgili izleyiciler, üçüncü gözümüzü de yerleştiriyoruz, aşı yaptığımız gözü. Onu biraz daha şey mi ister? Tamam mı? Ha, tamam değil mi? O.
Biraz sıkılaştırıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Tam oturacak yer.
Yaprakları üst taraftan kesiyor ki göze herhangi bir zarar vermesin diyor, öyle mi Ali Usta?
Evet.
Göz zararı gelmesin diye öyle yapıyorum onları ben.
Sevgili izleyiciler, aslında bizim bir incir aşı video üst taraftan aşı videomuz vardı ama üst taraftan da bir sararsan videomuz vardı ama bu eski bir telefondan çektiğimizden dolayı izleyicilerimizden haklı olarak ya işte iyi görünmüyor kamerası diye bir şeyler vardı. Şikayetler vardı. Onun için güzel bir telefonla aldık. Bunları tekrar çekiyoruz inşallah. İnşallah faydalı olabiliriz. Amacımız sadece Allah rızası için insanlara faydalı olun. Herkes öğrensin. Şimdi bir bana bu aşıyı öğreten bir abimiz vardı. Buradan ona da selam ediyorum. Edirne Adliyesi'nde çalışan mübeşşir olarak Sami Aksakal. Kıbrıs'a, Davu'ya torunu okutmaya gelmişti. Kız torununu. O bana öğretmişti. Ondan 10 yıla yakın oldu. Ondan ben öğrendim. Bu aşıya merak saldım. O demişti ki adam biri dağda gezerken bakmış etrafta hep armut. Allah dostunun biri ne kadar armut şey varsa armut aşılanacak ağaçlar hepsini aşılamış ve sahipsiz, yani orman arazisinde armut insanlar yiyor. Amacı Allah razı olsun. Evet. Aşımız tamam mı Ali kardeşim?
Aşımız tamamdır. Şimdi bundan sonra buna yapılacak iş arkadaşlar.
Evet.
Bunun tutma süreci ortalama işte 3 hafta, 1 ay. Yani iştahına göre değişiyor, türüne göre değişiyor. Yani ortalama 3 hafta, 1 ay, 1,5 ay da sürebilir. Yani incirden incirine değişiyor yani.
Yani 15 günden 1,5 aya kadar.
Ortalama en erken yeten, evet, 15 günde olabilir. Şeyine göre değişir yani. Bundan sonra yapılacak işler burada çıkan yabaniler koparılacak.
Yani şimdi şu anda iki tane yabani kaldı orada bir tane.
Evet.
Onu kendiniz bıraktınız.
Evet, bunu kalabilir bunlar.
Bir de şurada var.
İşte susuz bırakmayacaksınız. Toprağına göre değişiyor arkadaşlar. Yani 4-5 güne bir sulanması lazım.
Sulanacak bir de. Evet.
Bundan sonra yapılacak işlemler bunlar da. 20 gün sonra da çözülebilecek şeyler.
3-4 günde bir sulanması lazım.
Bak
Şimdi sulandığında daha iyi mi su yürüyor?
Tabii sulandığında daha güzel olur. Ağaç bakıma gelir yani. Bakım olduğu için daha güzel olur.
Evet. Çünkü zaten neticede bu ağacın kendi suyunun yeni yaptığımız aşıya temas etmesiyle birlikte oradan fışkırıyor ve yeni bir çeşit ağaç oluyor. Cenab-ı Allah'ın lütfu, keremi her şeyi vardır.
Evet, aşımız bitmiştir arkadaşlar. Bu kadar.
Yani Allah işte yaratmış bir meyvesi yenmeyen inciri, istediğin çeşit inciri aşılıyorsun ve Cenab-ı Allah'a şükredelim. Ben Veysel Pişkin, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, hepinize saygılar, sevgiler ve hürmetler. Allah'a emanet olun. Gazimağusa'dan.